Anca bak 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 bak. Önce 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 bak. Bir daha. Bak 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 bak. Gülizar ablası bak. Aşkım benim bu. Aşkım bak şimdi. Hıp hızlı sallıyorum bak Gülizar ablası. Oley! Oley! Benim aşkım kim? Hadi ses ver. Benim aşkım kim?
Baş.
Benim biricik kızım kim?
Baş.
Benim sevgilim kim?
Baş.
Kızımın adı ne?
Zehra.
Soyadı ne?
Baş.
Aferin. <laughs> Bak şimdi seni uçuruyorum. Hazırlan. Eley. Yuhu. Bak Gülizar ablası ben bunu uçuruyorum, uçuruyorum, uçuruyorum. Uçuruyorum, uçuruyorum, uçuruyorum. Uçuruyorum, uçuruyorum, uçuruyorum. Oley. Tamam, kesebilirsin kızım.